Kahramanmaraş merkezli depremlerin en çok yıkıma yol açtığı yerlerden biri de Gaziantep'in Nurdağı ilçesi oldu. Pazarcık merkezli 7.7'lik ilk depremde yıkılan Nurdağı ilçesi, Bademli Mahallesi'ndeki Mahmut Aksu'ya ait evde yıkıldı. Yıkılan evin enkazı altında kalan Mahmut Aksu, eşi ve babası kurtarılırken annesi ve ablası ise hayatını kaybetti. Aynı enkazın altındaki ahırda mahsur kalan onlarca koyunla kuzu da telef olurken depremden 11 gün sonra 9 kuzu enkaz altından iş makineleri yardımıyla canlı olarak kurtarıldı.
İçeride varlar. Gel sen de gel. Sen de var. Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel.
3 katlıydı evimiz. 3 katlı işte sallantıyla zaten yerimize kımıldayamadık. Yerimize kımıldayamadık. Zaten olduğu gibi çöktük. Bizi şuradan çıkarttılar. 6 saat ben eşimle beraber enkaz altında kaldım. Babamla annem, ablam diğer odada yatıyordu. Annemle ablamı kaybettik. Annemle ablamı kaybettik. Babamı da 30 saat sonra enkaz altına çıkarttık. Zaten onun sevinci ayrı bir başka. 11 gün sonra burada ufak ufak kuzular çıkıyor. Yani 50 tane küçük baş kuzum vardı. Koyunlar da zaten ileride kaldı. Koyunları çıkart, bir 20 kadarını kurtardım. 30 tane hayvanım gitti. Burada 50 tane kuzum gitti dedik. 11 gün sonra 9 tane kuzuyu burada, yani onun sevinci daha başka. Abi burada ses gelmiş. Birader hani abim sesi duyunca elektrik tutmuş. Elektrik tutunca gözler parlıyor. Gözler parlayınca kaski gidiyormuş. Kaskiyi çağırmış. Kaski de tamam bekle geliyorum demiş. O da kepçenin bomuyla burayı aç, gördüğünüz yeri açıyor. Açtıktan sonra zaten orada hani 3-4 tane hayvan getiriyor, koyun getiriyor. Koyunlar da zaten burada melemesiyle kuzular çıkıyor yani. Mucize yani.